BAŞİSKELE'DE eğitim, kültür ve sanat faaliyetlerinin merkezi olmaya devam eden Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi'nin çevresinde yapılan yatırımlarla Başiskele'nin yeni gözde mekanlarından biri hale geldi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle estetik ve modern tarzda fitness alanları, çocuk oyun parkları, kaykay pisti, altı yüz metre uzunluğunda yaya yolu ve sekizi engelli bireyler için ayrılan yüz otuz araçlık otopark yapıldı. Sporun her alanına katkı sunan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Başiskeleli gençlerin de büyük rağbet gösterdiği skate parkın ikincisini Yeşilyurt Mahallesi'ne kazandırdı. Başiskele sahiline yapılan kaykay pistinin ardından gençlerin tehlikesiz ve güven içinde kaykay yapma keyfini yaşamasını amaçlayan Büyükşehir, Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi Meydanı'nda tek kulvarlı dört rampadan oluşan skate park yaparak gençlerin hizmetine sundu. Başiskele'nin ala gençlerinin eğitim, kültür, sanat ve spor faaliyetlerini bir arada yapabilecekleri, vatandaşların yeni gözde mekanı olarak kentte büyük değer katmaya başladı.